Başkent Edirne'de İstanbul'un fethi için hazırlıklar devam ederken bir gün Sultan Fatih tebdili kıyafetle hem Edirne çarşısının etrafı kontrol etmek hem de bazı ürünlerin siparişini vermek için yola koyulur. Dükkana uğradığında yağ, un, şeker ve pirinç siparişi verir. Dükkan sahibi sadece pirinci tarttığında Sultan Fatih şaşırarak sorar. Dükkan sahibi, ben bugün siftah ettim. Diğer ürünlerinizi siftah etmeyen komşularımdan alınız der. Sultan Fatih tebessüm ederek dükkandan çıkar ve diğer dükkana girdiğinde yine aynı cevabı alır. Ben bugün siftah ettim, siftah etmeyen komşularından alınız. Sultan Fatih şaşkın ve çok mutlu bir şekilde dükkandan çıkarak ellerini Allah'a açar ve şöyle dua eder. Allah'ım, sana sonsuz hamdü senalar olsun. Ben bu milletle İstanbul'u değil, dünyayı bile fethederim der. Şimdi düşünün, İslam felsefesini iliklerine işlemeye çalışan Sultan Fatih ve niceleri, Kadim Osmanlı İmparatorluğu ve günümüzün ahlak yapısı. Biz şunu sorgulamamız lazım. Nereden geldik, nereye gidiyoruz? Bunu düşünmemiz gerekiyor. Biz bencil miyiz? Biz komşumuzun hakkını gözetiyor muyuz? Bu sadece iş ahlakında değil, genel olarak empati yapabiliyor muyuz? İnsanların, kardeşlerimizin iyiliğini istiyor muyuz? Vesselam.